Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Age of History 2 Osmanlı İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bu bölüm ne yapacağız? Geçen bölüm dediğim gibi, bu arada geçen bölüm bütün Afrika'yı tamamıyla ele geçirmiştik. Geçen bölüm ne dedik? Artık yüzümüzü Avrupa'ya döneceğiz. Uzun zamandır Avrupa'ya sefer yapmıyoruz. Artık bu bölüm Avrupa'ya gideceğiz. Ben video dışı orduları yerleştiririm Kastil sınırına. Öte yandan İtalya'daki kalan toprakları da alacağız. Ve İngiltere'yi de alacağız abi. Sınırlara bütün orduları dizdim abi. Görüyorsunuz. Direkt savaşa başlayacağız. Tabii ki ondan önce yapmamız gereken bazı şeyler var. Şu ampulleri verelim. Buradan hemen savaş planından saldırı planına. Bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim. Bu bölüm bu Osmanlı'yı şekillendiriyoruz. Aslında bu geçen bölüm yapacaktım ama unuttum. Bu bölüm artık bunu yapacağız ve en büyük Osmanlı'yı formlamış olacağız bu sayede. Ve bayrağımızı tekrardan değiştireceğiz abi. Şimdi o zaman her şey hazırsa ben savaşa başlıyorum. Bu arada İngiltere ve Kastil'e aynı anda savaş ilan edeceğim. İngiltere'nin herhangi bir müttefiki yok. Bayağı da güçlüler ama bizden değiller. Şimdi direkt buna bir saldırıyoruz. Ve bunlara da bir saldırıyoruz abi. Gayet güzel. Şimdi taarruza geçin bakalım. Heyecanlıyım aslında. Bu İngiltere biraz zorlayabilir bize. Güçlü bir ülke çünkü kendileri. Bakalım abi. Bu denizdeki orduları da yavaş yavaş buradan gönderelim. Şimdi sen buraya şöyle gönder. Şuraya şöyle gönder. Tamam mı? Şuraya da şöyle gönder. Ya her yere böyle rastgele dağıtıyorum işte abi. Aynen. Çıkın ağacı. Sen de buradan çıkıyorsun. Gayet güzel. Devam edin siz de buradan. Şöyle. Aynen böyle. Şimdi sen burada 200 bin misin? 2 milyon mu? 200 bin abi. Evet, o zaman 200 bin sen şöyle ikiye bölünürsün ve her şey biter. Siz de buradan saldırılara devam edin. Hareket puanımız gayet fazla. Bize hayli hayli yeter. O yüzden sıkıntı yok. Denizdeki ordumuzu da buraya çıkartalım. Evet, burada 1 milyonluk bir ordu var. Kaç eyalet var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 eyaleti var. Hepsine 100'er bin çıkartıyorum o zaman. Evet, bakalım. 100 bin acaba az mı ya? Bilmiyorum, az olabilir. Fikrim yok. Ama olmasa bile zaten hani bizi yenebilecek bir güçte değiller. Bu arada bizim müttefikimiz de Kastil. Direkt abi hiçbir şey söylemeden direkt saldırdık elemana.
Olsun, dur fazla yaptım. Şöyle devam. Evet, son 300 bin asker. Güzel. Sen de buraya. Gayet güzel abi. Geri kalan 100 bin buraya. Burada 500 bin asker varmış. Aslında acaba bunları da mı savaştan etsek direkt ya? Ama bunlarla ilişkimiz şimdilik yüksek. O zaman bu 500 bini direkt buraya çıkartıyorum. Buradaki 500 binde 1, 2, 3, 4, 5 eyalet var. Ama ben o 5 eyaleti göndermeyeceğim. Dur pardon. Şöyle 100 bin. Tamam, buraya da 100 bin. Dur yanlış yaptım. Tamam. Buraya 150 bin. Geri kalanı da buraya yolladım. Burada kaç eyalet var? 1, 2, 3. Tamam, 3 eyalet varsa 333. Çok yanlış yaptım şu an. Ha, şöyle. Şuraya da 333. Güzel. Geri kalan Lizbon'a çıksın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 eyalet var. 150, 150 falan bölelim ya. Aynen. Çok eşit olmayacak ama. Dur. Oğlum yazamıyorum lan. Evet. 150. Güzel. Buraya 100 bin gönderelim. Tamam. Buraya 150 bin gönderelim. Şimdi 3 eyalet. Tamam, 100'er bin daha gönderdim mi? Bu iş burada biter. Gayet güzel. Denizlerden de darlıyoruz. Karadan da gidiyoruz. Gayet güzel lan. Evet, sen buraya direkt çık hacı. Sen de 3'e bölüneceksin. Direkt abi böyle böl ya. Hiç yazmaya gerek yok yani. Oğlum nereye uçtun? Gel şuraya. Ha. Şimdi sen de 3'e bölün. Aynen öyle paşam. Tamam. Evet, buradaki orduları hareketlendirdik. Denizdeki ordular hareketlendi. İtalya'ya şimdilik saldırmıyorum. En son saldırırız İtalya'ya. Evet, atladım turu. Bakalım abi. İlk tur bizim. Şu an İngiltere'de güzel başarılıyız. Orada bizi bir yendi. Bayağı yendi ama. Az buz değil yani. Neyse hallederiz. Basarız ordu. Denizde de var zaten. Güzel. Bu arada çıkarmalarımız başarılı oluyor. Gayet güzel. Burada bayağı bir bizi yendi. Güzel. Hızlı hızlı geçiyorum bu arada. Tamam ya, genel olarak başarılıyız abi. Elemanların da bayağı ordusu varmış bu arada. Tamam, güzel. Şu an her şey istediğimiz gibi. Çok bir sıkıntıda değiliz. Şöyle siz direkt buradan dalın. Sen 3'e bölünerek aşağı taarruza kalk abim. Tamam mı? Sen 669 bin buraya direkt çıkıyorsun. Bu 233 bini bekletiyorum şimdilik. Arkadaki ordular gelsin. Şöyle devam.
Tamam, burası Fransa'daki topraklarını alacağız gibi. Şurada biraz ordu basalım yalnız. 100K'lı yeter. Sen buraya dal. Sen böyle gel abi. Tamam. Bunlar okey. Halloldu gibi. Ama şu 900 bini 900 bini böyle değil. Buraya azını gönder. Çoğunu şuraya gönder. Aynen öyle. Bu 90 bin buraya çıksın. Gayet güzel abi. Hallettik hallettik. Sıkıntı yok. Arkada ordu kalmasın. 32 bin askeri benim halletmem lazım bu arada. Nasıl yapalım? Askeri alım yap. Buraya gönder. Tamam. Şimdi sen 450 bin buraya çık. Çıkamamışsın. Tamam. Burada 100 bin askerler ilerlemeye devam etsin. Zaten çok kolay bir şekilde ilerleyecekler diye düşünüyorum. Evet. Güzel. 90 bin asker çıkar mı buraya? Siz de buradan ilerleyin. Aynen öyle. Güzel. Sen buraya. Buraya bir 30 bin asker gönder destek. 100K buraya gitsin. Tamam. Şöyle. Aynen hocam. Böyle devam. Çok iyi abi, yani beklediğimden daha kolay geçiyor diye düşünüyorum. Şimdi 150K sen bu önüne git. Sen de buraya. Tamam, buradaki işimiz bitti. Buradaki işimiz bitti. Buradaki işimiz bitti. O zaman turu atladım abi. Evet, ilk turu onlara verdi. En azından çok bir şey yapamadılar. Evet, güzel. Tamam, Fransa'daki orduları neredeyse yok ettik abi. Evet, biraz hızlandırıyorum. Oo, 1.3 milyon asker mi? Evet, 131 milyon değilmiş, tamam. Bu arada Kastil'in başka yerlerde toprağı yoktu diye hatırlıyorum. Yani bir buradaki toprakları var. Hatırı sayılır bir ilerleme kat ettiğimizde bunlar teslim olur. Yani aynen. Ben öyle bekliyorum. Bir bakalım abi, belki fark etmeden almıştır. Yok, almamış. Gayet güzel. Gayet güzel. %72 yok etmişiz elemanları. Kastil'i yok ediyoruz abi. Süper. Süper. Bu arada buradaki ordular neden şey olmadı? Kastil'in ordusu var burada ama öldürmedik. Öldüremedik. Neden? Bug'a girdi çünkü, muhtemelen bir bug'dır bu. Güzel, buradaki ordular çıkmış. Siz ilerlemeye devam edin. Güzel. Sen buraya git. Tamam. Devam edin. Evet arkadaşlar. Yani serimizin sonuna bence yaklaştığımızı ben düşünüyorum. Hani bundan sonrası Çorap söküğü gibi gelecektir diye düşünüyorum. Siz buradan gidin. Arkaya çıkamamışsın. Sen neden arkaya çıkamadın ki ya? Yapma bunu oğlum. Oradan yayılır şimdi bu. 50K arkaya gitsin. Bu 200 bini buraya yolla. Şu 99 bin kalsın bu tur. Aynen. Şimdi siz buraya bir gelin. Tamam. Buradakileri hemen denize çıkartıyorum. Hemen denize çıkartıyorum ve İngiltere'ye desteğe gidecekler. Siz ilerlemelerinize devam edin. Bu arada bizim buradaki orduyu yok etmişler. Abo. Fark etmedim onu bak. Tur atlarken fark etmedim. Şu an fark ediyorum. Abi inanılmaz. Orada 700 bin asker vardı lan. Lavuğa bak. Bir de bak gidiyor. Yani İngiltere biraz güçlü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 5. sıralarda. Ama halledeceğiz. Bir destek gitsin de. Neyse. Atladım turu. Evet. Sağlam orduları var İngiltere'nin abi. Bu arada Kastil'in de sağlam orduları var ve taarruza kalktılar. Evet. Hızlı hızlı geçiyorum. Bu boş eyaletleri aldığımızda kapitüle olacaklar abi. İnanıyorum ben. Evet arkadaşlar. Eşek gibi orduları var. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Burada biraz zorlanacağız gibi. Biraz zorlanacağız gibi. Şöyle ama devam edin abi. Edebildiğiniz kadar. 3'e bölün. Güzel. Buradaki orduya güveniyorum. Burada 800 binden fazla askerimiz var. Hallederiz bir şekilde orayı. Şimdi siz buraya saldırıyorsunuz. Tamam mı? 600 bin asker gelebilir mi buraya? Güzel. Böyle devam. Buraya alamamışız. Alabilir miyiz? Rica ediyorum. İşte arkada ordu kalmasın. Cephe çok karışık. Arkada ordu kalmasın. Rica edeceğim. Sen ikiye bölün. Biraz az askersin ama yapacak bir şey yok. Sen de ikiye bölün. Evet. Madrid'e girecek miyiz acaba? He, bak Madrid. Şöyle biraz geriye destek çık. Tamam. Buradaki işimiz tamam. Buradaki işimiz de tamam. Geçtim turu. Bakalım. Bayağı da orduları var lavukların ya. Sağlam orada var. İngiltere bizi orada haşamat etti. Evet, İngiltere sıkıntı. Bu arada orada 1 milyonluk askerlerini kuşatma altına aldık. İşte bu bak. İşte bu. Gördüğünüz gibi kapitüle oldu. Süper. Kayıp sayılarına baktığımızda neredeyse 1'e 3 bir oran var. Yine biz fazla kayıp vermişiz ama karşı taraftan daha fazla göndermişiz diğer tarafa. Şimdi abi bütün topraklarını bana veriyorsun. Teşekkür ediyorum. Hadi yoluna, sen yoluna, ben yoluma.
Unuttum. İngiltere'yi unuttum tabii ki. Burada 3 milyonluk bir ordu var. Direkt buradan çıkartacağım abi. Hiç bölmeyeceğim. Ya da bölelim ya. 3 milyon fazla. Dur dur. 2'ye böleceğim zaten. Çok da bölmeyeceğim için sıkıntı olmaz. Buradan devam edin koçum. Kuzeyde işler hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Burada kaybettik. Bayağı da kayıp verdirdiler bize. Şimdi acı. Tamam, bu ordular bence yeter abi. Çünkü hakikaten fazla ya. Dur, hakikaten fazla ordumuz var burada. Güzel. Şöyle ilerleyin. Şimdi buradaki orduları yine denize çıkartacağım. Ne olur ne olmaz abi. İngiltere beni korkutuyor. Bir çıkartalım abi. İngiltere'ye destek şey yaparız. Veririz. Burada kalan ordular da Gırnata sınırına yerleşsin. Gırnata'yı da ele geçireceğiz. Bu arada Gırnata'nın Amerika'da da toprağı var. Koloni toprakları. Adamlar yani deniz aşırı fetih yapıyorlar. Biz daha hiç yapmadık. Sadece işte kapitüle oldukları için bize toprak geldi. Şimdi abi Londra'ya gireceğiz galiba bu tur. Böyle bir saldırın bakalım. Şu kalsın bir tur. Tamam. Londra'ya girdik. Gayet güzel. Bu arada 166 bin kişi geliyor. Gelmese miydin ya? Sen gelmese miydin acaba? Şöyle bir geriye 100 ya da 200 bin gönderiyorum. Ne olur ne olmaz abi. Evet, siz buradan ilerlemeye devam. Muhtemelen çok zor olmayacaktır. Güzel. Bunlar da bir gelsin geriye. Gelin bakalım, gelin. Aynen öyle. Sağlam ordumuz var. Bu arada orduların hepsini kullandım. Yani ya da başka... Aa yok, kullanmamışım. Ana bak, buradaki orduyu unuttum ben. Ankara'da neredeyse 11 milyon mu abi o? Bayağı ordumuz var hala. Hiç kullanmayacağımız yani. Bakalım abi. Atladım turu. Çok bıdı bıdı yapıyorum biliyorum ama. Evet, İngiltere'den güzel ilerliyoruz. Buraya aha. Bak. Bence alırız ya, tamam. Ama şu 360 bini alamayabiliriz. Gerçi geliyor burada ordumuz. 800 bin. Güzel. Biz fetihlerimize devam edelim. Buradan gidin abi. Cambridge'e giriyoruz. Norwich'e giriyoruz. Gayet güzel. Bu arada kanalımızda bir anket yaptım. Bu seri bittikten sonra hangi seriye başlayalım diye. O ankete de topluluk kısmından kanal sayfasının topluluk kısmından katılabilirsiniz. Evet. Kısa bir bilgilendirmeden sonra savaşımıza devam edelim abi. Evet. Of of of. Şimdi bak burada duruyorum abi. Burada duruyorum. Bana bu aldığım toprakları veriyorsun. Yoluna gidiyorsun abi. İşte bu. Orada bu o kadar orduyu görünce bir tırstım abi. O yüzden bir barış yaptım ama dediğim gibi bugün İngiltere'ni yok edeceğiz, İngiltere'yi.
Şimdi orduları bir topluyorum aslında. Hiç toplamaya gerek yok. Ama asimilasyon yapacağım. O yüzden bir orduları topladım. Tekrar dizeriz zaten. Burada 3,5 milyonluk bir nüfusumuz var. Ordumuz var pardon. Hemen bunları bir denize çıkartalım ve evet. Koskoca şehirde, ülkede bir tane bile liman yok. Tebrik ediyorum. Yap şuraya liman. Yapamıyorum liman. Neden yapamıyorum? Abi liman yapamıyorum çünkü kaynağım neden yok acaba ya? Allah Allah ya. Acaba şey unuttum mu buradan? Otoplan mı? Ne ki abi? Bilmiyorum. Otoplan olması lazım herhalde. Yok abi bayağı kaynak gelmiyor bana. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiçbir şekilde. Aa geldi. Yok gelmedi. Evet abicim. Maalesef bayağı liman yapamıyorum biliyor musunuz şu an? Hayır hakikaten neden kaynak gelmiyor onu da bir anlamış değilim. Abi kaynak verin lan bana. Allah Allah. Abi bunun çözümünü biliyorsanız yani yazın ya rica ediyorum. Bu ne abi? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Buradaki toprakları otomatik asimilasyon yapıyorsun tamam. O zaman bu 800 bin de buraya gelsin. Şimdi abi İngiltere'de topraklar bir asimile edilirken şey olsun. Bekleyelim. Biz İtalya'yı alalım. Bakın İtalya'yı alacağız. Oraları dizdim zaten. Aa burası tek bir devlet olmuş. Venedik. Venedik buraya toparlamış. Güzel güzel bak bu daha iyi bir şey. 20 ayrı devlete savaş ilan etmektense tek bir devlet olsun. Zaten yeneriz ya. Evet Sayın Venedik Cumhuriyeti sizlere saplamaya geldik. Yürüyün abi. Venedik'i de ele geçirdik mi artık sancağımızı değiştireceğiz. Evet buradan saldırmalara devam. Arkada ordu kalmış. Yapacak bir şey yok. Burada bayağı ordusu var. Nasıl alacağız bilmiyorum. Şurada biraz ordu bas. Hatta burada da bas. Tamam. Güzel. Direkt ben sana da savaş ilan ediyorum. Gerçi sen bana şeysin ya. Zaten Venedik'in müttefikisin. Bana savaş açacaksın sen. Tamam. Bakalım abi Venedik çok zor bir ülke olmayacak. Kolayca alacağız. Hızlıca geçiyorum. Bu arada bak 1 milyon askerlerini bile yok ediyoruz 50 bin askerle falan. Abi eyvah otoplanla otomatik asker mi bastı? Bu oğlum bu otoplan değildi ama. Bir dakika. Bu hoş olmadı. Ben bunu istemiyordum. Otoplan değil ki oğlum. Oto distribution mu? Neyse işte ya. Ne? Allah Allah. Bu neymiş? Norveç. Norveç'in burada ne işi var abi?
Anladım. Anladım. Teşekkürler. Buradan saplamaya devam. Keşke ordu basmasaydık abi. Hiç gerek yoktu lan orduya. Yani o kadar gerek yoktu ki. Seri bitene kadar yeni ordu basmaya bile gerek yok. O derece yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Bastı. Evet. Venedik'e gir abi. Güzel. Güzel. Şurayı bir ele geçirir misin? Abicim şurayı bir ele geçir. Gözünü seveyim. Adam ısrarla kapitüle olmuyor. Teşekkür ediyorum. Ama şu an oldu. Yok, bayağı olmuyor lan. Abi şunu yapmayacaksın ya. Bunu hakikaten yapma ya. Vallahi gına geldi abi bu olaydan. Öf ya. Böyle git abi. Tamam, evet. Saldır. Bu nedir ya? Böyle bir şey olamaz ya. Alır mısın artık bunu? Al artık şunu. Oh. Yani şu köşe kapmaca oynuyoruz abi. Şu an köşe kapmaca oynuyoruz. Hala adam ısrarla yayılmacı politikalarına devam ediyor. İşte böyle adam olacaksın. Evet abi. Peki Venedik'in başka toprağı var mı? Çok uzakta olmayan. Şuna bak abi. Ta burada toprağı var adamın mesela. Bunları hallettik diye düşünüyorum. Güzel. Ver şu tüm topraklarını, dur şey de alayım. Venedik gel. Luka Cumhuriyeti sen de gel. Evet arkadaşlar, hazırsanız sancağımızı değiştiriyoruz abi. Bu arada kesin rengimiz de değişecek ama yapacak bir şey yok. Rengimiz çok koyulaştı ve demokrasi oldu değil mi? Abi demokrasi nedir ya? Demokrasi olamaz bu. Hemen değiştir abi. Görmüyorum. Hah, gördüm. Monarşi. Acaba monarşi değil de başka bir şey mi yapsak? Şimdi ne yapabiliriz? Monarşi abi ya. Abi renk ishal bokuna benzedi. Bu nasıl bir renk? Abi bu nedir ya? Şöyle. Abi eski rengimiz çok güzeldi de şu an bulamıyorum bu rengi. Şöyle bir şeydi galiba ya. Değildi de hadi neyse böyle olsun. Abi dur lan, buradan bakabilirim aslında. 29 126 13. 29 tamam mı? Bu 126, bu da 13. Saygılar sevgiler hocam. Güzel. En azından rengimiz gitmemiş oldu böylece. O zaman ne yapıyoruz?
Abi ordu nerede? Ordu nerede ordu? Ordu nerede? Sen ciddi misin? Abi bu şaka mı? Evet. Evet arkadaşlar. Yani garip. Orduların yeri mi değişti yoksa başka bir şey mi oldu anlamadım. Bilmiyorum. Buraya ordu göndermem lazım. Abi inşallah silinmemiştir. Abi bu ne? Bir şey diyeceğim. Bekle bekle bak. Bir şey diyeceğim. Sakın böyle bir şey olmuş olmasın. Şu an mutluluk kaç? Tam mutluluk güzel. Abi inşallah bug'a girmez. Bak bug'a girmesin. Lütfen bug'a girme. Abi bu nasıl bir bug? Hayır ben kabul etmiyorum bunu. Olamaz yani. Vallahi seri biter size net söyleyeyim. Seri an itibariyle biter yani. Böyle bir şey sakın olmasın. Sakın olmasın. Abi istemiyorum ya. Hayır ya. Galiba olacak. Yani ne bileyim olacak yani. Evet abi oluyor. Ve her ne kadar şey yapalım yaparsak yapalım olmuyor. Neden? Evet abi. Enteresan. Ama galiba seriyi bitirecek kadar şey. Abi isyan çıkarsa bu arada her şey biter. Onu baştan söyleyeyim ve her yerde isyan riski var. %2 ama inşallah artmaz. Artmadığı takdirde sıkıntı yok da. Abi ya abi neden neden? Yapacak bir şey yok abi. Böyle devam etmemiz lazım. Böyle devam etmemiz lazım yani. Bu arada evet dünyanın durumunu görüyorsunuz. Yani burası işte çok karışık. Ming Hanedanlığı 3. sırada. A ikinci kim lan acaba? İkinci kim? Novgorod değil. Gırnata tabii ki olamaz. İskoçya mı? 65 milyon ekonomileri var abi. İskoçya. Oha. Abi bu ne? Ciddi olamazsın. Abi sıfır bu. Aa, istikrarımız sıfır. Çünkü mutluluktan da. Abi hayır yapma onu. Abi bunu nasıl arttıracağız acaba?
Bir şey denemek istiyorum. Bakın bir şey denemek istiyorum. Belki olur. Olmazsa da olmaz. Yeni oyunda. Tamam, bir tur geç. Çık abi. Geri yüklü oyunu. Tabii ki olmadı. Evet. Acaba hileyle bunu düzeltebilir miyim ki? Bilmiyorum da. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Biz kendimizi üzmeyelim daha fazla. Orduları dediğim gibi bu İngiltere'yi bu bölüm paket edeceğiz. Diziyorum orduları. İngiltere'ye bay bay diyeceğiz. Evet Sayın İngiltere. Bu bölüm gidiyorsun. 7. sıradılar hala. Bayağı güçlüler lan hala. Şöyle sana bir saplayalım. Abi acaba diyorum ki monarşide mi sıkıntı var yönetim olarak? Yani demokrasi yapsak mutluluk artar mı acaba? Fikrim yok yani, gerçekten bilmiyorum ama bakarım ya, bakalım. Bu arada İngiltere hala... Aa, ben şey yapmayı unuttum. Hayır. Bunu yapma. Oğlum bu ne? Bir şeyler eksik gibi sanki he. Savaş planı neyse. Saldırı planını alalım da yok olmayalım. Şöyle bir ordu bas da ölmeyelim abi. Saplamaya devam. Siz ikiye bölünün. İngiltere'nin başka yerde kesin toprağı vardır. Hani kesin yani. Bakmak istiyorum abi. İngiltere'nin ne kadar fazla toprağı var. Abi hala 81 eyaleti var. Allah hiç uğraşamam onlarla. Sadece buradakileri alacağız. Amerika sonranın işi abi. Amerika'yı sonra alırız. Şöyle ilerlemeye devam. Arkada kalmayın. Direkt saldırın acı. Aynen. Güzel. Gayet güzel abi. Aldık yani. Bitti bu savaş. Buraya kadarmış. Arkada kalmayın. Devam edin. Ama yıkıldım abi. Şu mutluluk oranını gerçekten beni çok deli ediyor ya. Bu nasıl bak, ben sadece vasallarda oluyor zannediyordum. Öf. Vallahi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Siz buradan devam edin. Güzel. Dur sen oraya gitme. Sen oraya gitme. Dur. Şuraya git. Bir de buraya git. Tamam abi, bu şimdilik yeter ya. Acaba İngiltere vasallaştır... No, yok vasallaştıramam yani 200 puana. Vasallaştır. Aa! Dur lan anam abi 3 puan daha gelse vasallaştırılıyorum. Ben bu 3 puanı alırım bu arada. Ben bu 3 puanı alırım ki. Ben bu 3 puanı net alırım. Bura mı abi İngiltere? Yok. Evet İngiltere bura galiba. Yok değilmiş. <laughs> Kahretsin. Aa burası İngiltere'nin. Dur ya uzaklara gitmeye gerek yok ki.
Ve bazı yerlerde gerçekten şey yok. Liman yok. Evet abi, İngiltere'yi vasallaştırıp öyle ilhak edeceğim. En azından bir daha uğraşmak zorunda kalmayacağız. Dur. Evet abi, kabul ettiler gerizekalılar ama dur orduları bir çekelim. Orduları bir çekelim. Buglanacak çünkü. Maalesef buradaki orduyu silmek zorundayım. Liman yok. Ve liman inşa edemiyoruz zaten. Güzel. Şimdi abicim gel bakalım buraya. Vasıl kontrol et. İlhak. İlhak. Abi şükürler olsun. Hayırlı uğurlu olsun abi. Görüyorsunuz şu an bayağı büyüdük ya. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar olsun. Bayağı güzel bir bölümdü. Bol savaşlı geçti. Hem İtalya'yı çoğunlukla aldık. Yani birkaç tane şehir devletleri kaldı ama onlar da sıkıntı değil. Şeyi aldık. Dur. Bir dakika. Bir dakika. Gırnata. Gırnata'yı almadan bölümü bitirmiyorum. Gırnata'yı almadan bölüm bitmeyecek. Savaş hazırlan. Direkt şöyle abi. Hiç küfür edemem. Ha, yürüyün. Zaten tek turda neredeyse düşecektir. Şöyle aynen. Gerçi bunun başka yerde toprağı da var ha. Ama onları almaya gerek yok. %13. Anca %13 ya. Neyse bu toprakları ver. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bitti bölüm. Bayağı güzeldi. Evet yani Avrupa neredeyse bizim. Bir sonraki bölüm ne yapacağız onu söyleyeyim. Bir sonraki bölüm evet hiçbir hedefim yok yani. Bilmiyorum ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum ama şey yapabiliriz. Bu İngiltere kıtasına neydi lan buranın adı? Büyük Britanya. Heh. Büyük Britanya ve buradaki İrlanda'yı alabiliriz. Öte yandan aynen bu Baltık ülkelerini falan alırız. Bir şeyler yaparız işte. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.